Merhaba dostlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün Galatasaray Göztepe maçını simüle ediyoruz. Buyurun sevgili Reci.
Hemen başlatalım hocam.
Arkadaşlar videoya geçmeden önce beğenip abone olup yorum atmayı unutmayın. Skor tahminlerinizi yoruma yazın. Bence Galatasaray alır hocam.
Hoparlörlerden sesler geliyor. Galatasaray Göztepe maçı başlıyor. Yunus Akgün. Yunus verdi Sara'ya. Sara. Sara topu sürüklüyor. Sara kanattan gidiyor. Sara verdi topu Saleh'e. Saleh topu taşıyor. Saleh harika bir çalım attı orada. Yunus içeri gönderirse tehlike olur orada. Atamadı Osimhen'e. Deniz araya girdi. Göztepe savunması uzaklaştırdı. Sara topu indirdi Barış'a. Barış Alper. Barış Alper aradan gönderirse tehlikeli olur orada. Deniz tekrar araya girdi. Göztepe'nin göz bebeği Deniz ikidir araya giriyor. Arda Okan. Arda çok güzel gönderdi aradan. Bunun ismini söyleyemiyorum. Ridley.
<laughs> Ralney.
<laughs>
Değişik bir ismi var arkadaş. Hocam maç tempolu başladı.
Uğurcan kale vuruşu. Çok güzel tempolu başladı maç. Uğurcan 36 milyonum diye bağırıyor Uğurcan. Uğurcan paslaşarak kullandı. Jacobs. Abdülkerim. Jacobs. Abdülkerim şişirdi topu. Sarı indirdi topu. Yunus Akgün. Kanada gönderirse tehlike olur. Kendi gitmeyi tercih etti. Barış Alper. Yunus tekrar içeride aldı topu. Yunus kaleciliz. Harika çıkardı.
Mükemmel kurtarış.
Mükemmel bir atlayış.
Anlıyorum hocam.
Lemina korneri kullanıyor. Lemina penaltı noktasına doğru Abdülkerim üst ağlarda. Çok güzel bir kafa vurdu orada Abdülkerim.
Hocam küfür ettiler, ben duydum.
Küfür yasak hocam.
Kanalı banlatacaklar hocam.
Kaleci kale vuruşunu kullandı. Liz. Çerni indirdi. Deniz. Çerni. Václav Çerni'nin Çin malı gibi.
Kuzeni.
Kuzen olabilir. Göztepe taşıyıcısını kullanacak Çerni ile.
Didisinin didisinin didisiymiş hocam. Son dakika bilgisi geldi bana.
Mario Lemina.
Jacobs. Göztepe önünde basıyor. Bu dakikalarda.
B blok üst tribününde 5 yaşlarında kayıp bir kız çocuğu bulunmuştur.
Barış, Osimhen.
Yakınları en kısa sürede danışmaya beklenmektedir.
5 yaşlarında bir çocuk bulunmuş hocam tribünlerde. Biz de duyuralım buradan. Çocuğunuza sahip çıkınız.
Dedeye sahip çıkalım hesabı. Saleh vurdu. Liz harika çıkardı. Çok sert vurdu Sané. Korneri kullanacak Galatasaray.
<laughs> Liz'in elleri şey olmuş.
O.
Arok'taki kaleciye dönmüş hocam.
<laughs>
Geriye doğru gitmiş adamın eli.
Sané korneri kullanıyor. Geçen hafta Avrupa maçında güzel işler yaptı Sané. Sané ortaladı. Abdülkerim kafayı bulamadı. Bokele uzaklaştırdı. Sanchez indirdi. Abdülkerim Bardakçı. O da benim gibi bardakçı. Salahi.
<laughs> Bu arada arkadaşlar Kaylora bardakları.
Leroy Sané.
Kaylora seviliyor.
Leroy Sané. Harika içeri gönderdi. Osimhen vuramadı kafayı.
Hocam reklam ücretini ne zaman yatırırsınız?
Hocam
Reklamınızı yaptım.
reklam paralarına paramız yetmiyor şu an. Küçük bir işletmeyiz. Leroy Sané. Barış Alper. Arda Okan araya girdi. Arda Okan harika bir çalım attı orada. Ralleney mi? Orada Delaney diyesim geliyor biliyor musun? O Amerikalı futbol.
<laughs> Delay.
<laughs> Çok severdim Delaney'i. Sanchez kafayla uzaklaştırdı. Yunus Akgün. Osimhen'e gördü. Osimhen orada Sané kaçarsa araya tehlike olabilir. Sané atmadı orada, geri dönmeyi tercih etti.
Göremez.
Sanchez. Oyun kuruyor bu dakikalarda Sanchez. Leroy Sané. İçeri girdi. Osimhen kaleciliği harika çıkardı. Osimhen orada topu aslında biraz sürebilirdi.
Lis galibiyeti yemin etmiş hocam.
Lis takımı ayakta tutuyor. Lemina korneri kullanıyor. Paslaşarak kullanabilir. Sané yanında.
Lemina, Lemina ne alaka?
Paslaşarak kullandı. Sané. Sané topu kaptırdı Çerni'ye. Lemina harika bir çalım attı Çerni'ye. Juan topu indirdi. Deniz. Deniz verdi. Isola. Araya girdi. Araya girdi ama orada bir faul var. Göztepe kullanıyor serbest vuruşu. Isola içeri şişirdi. Lemina kafayla karşıladı. Sara. Gabriel Sara.
Lemine'ye gönderdi. Lemine topu kaptırdı Yusuf'ya. Çerni. Taha. Taha kanada gönderdi. Arda Okan. Okele. Raldeney.
<laughs> Raldney. Raldney.
Arda Okan.
Herhalde öyle okunuyordur.
Ben Raldeney diyorum hocam.
Raldney de diyebilirsiniz hocam. Daha basit.
Barış Alper. Sara. Sara içeri kat etti. Sara müthiş gitti. Sara vurdu, direkten döndü. Sara tek başına gitmeyi tercih etti. Vurdu, direkten döndü. Arda Okan. Geri döndü. Heliton. Raldeney. Abdülkerim. Yunus Akgün. Harika paslaşıyor Göztepe'den. Yani Göztepe'den Galatasaray'a geçti paslaşma işi. Leroy Sané. Sané uzaktan vurdu. Kaleci Arda Okan'a gönderdi Kanada. Degajını. Arda Okan. Heliton. Taha. Çok tehlikeli paslar bunlar.
Hocam Lis'in eldivenleri yırtılmak üzere.
Gabriel Sara.
Göztepe buna acil bir şey yapması lazım.
Göztepe engel olamıyor şutlara. Savunması ayağın dışıyla. Kendini bir an Quaresma zannetti hocam Yunus Akgün. Göztepe kalecisi kale vuruşunu kullanıyor.
Beşiktaşlıların gözü yaşlı.
Sara indirdi topu. Barış Alper. Barış Alper. Barış gidiyor. Aradan gönderirse tehlike olabilir. Kendi gitmeyi tercih etti Barış Alper. Sané. Leroy Sané içeri girdi. Heliton araya girdi. Bokele. Bokele sürdü topu. Çok zorladı şansını orada. Pas verebilirdi. Yunus Akgün. Yunus vurdu kaleci. Hocam ilk yarı bitmek üzere, ne düşünüyorsunuz?
Yani Liz Galatasaray'a karşı iyi direniyor hocam. Bunu söyleyebilirim sadece. Harbiden eldivenleri bak böyle şey yapmış hocam.
Abi
Eskimiş. Bak parmakları fıldır fıldır oynuyor.
kararmış hocam, doğru söylüyorsun.
Dört parmağı kırık, ben buradan anladım.
Galatasaray çok büyük baskı yapıyor. Deniz kafayla uzaklaştırdı korneri. Hakem ilk yarıyı bitiriyor. İlk yarıda ses yok. Gol sesi yok hocam. İkinci yarıya başlıyor Göztepe. Juan'la Janderson. Janderson, Deniz. Isola. Isola topu sürüklüyor. Kanada gönderdi. Orada Çerni'yi kaçırdı. Çerni Juan'a. Orada çok tehlikeli bir hareket Sanchez'den.
Oo, sert bir hareket.
Hakem offside'mış.
Offside mi?
Evet. Offside'miş hocam. Ben herhalde dedim direkt penaltı verdi. İçeride gördü. <laughs> Uğurcan kullandı. Salah'ı. Roland Salah'ı. Mario Lemina. Sane.
Gözler yaşlı.
Yunus Akgün. Sane'yi kaçırırsa tehlike orada. Kendi gibi tercih etti. Yunus vurdu kaleciliz. Tek başına direniyor Liz. Taha.
Hocam artık ona list değil Prime Buffon diyebilir misiniz?
Hocam direkt ben kara örümceklerim. Lev Yashin. Raliney. Altı Janderson. Çerni. Çerni. Geri döndü Deniz'e. Deniz kaptırdı Lemina'ya. Lemina araya girdi. Sane'ye gönderdi. Sane'den Barış'a. Barış Alper önünde bir boşluk buldu. Barış Sane'yi görür mü orada? Sane. Sane vurdu kaleciliz. Yani bilmiyorum bilmem kaçıncı şut.
Hepsini de kurtardı adam.
Lemina korneri kullanıyor. Paslaşarak kullanabilir. Kullanmadı. Penaltı noktasına doğru attı. Deniz karşıladı. Kontrata şans olur mu? Salah'ı kafayı indiriyor. Sanchez'e. Sanchez. Sane. Yunus Akgün. Harika bir şut. Tsubasa vuruşu hocam. Top yukarı doğru çıktı. Aşağı doğru indi.
Kaleyi bulsaydı. Lis kurtarırdı hocam. Gol falan olmazdı.
<laughs> Lis öyle bir alıştırdı ki kendini. Bütün şutları kurtaracağım diye.
Sane indirdi. Yunus Akgün. Yunus Akgün Galatasaray için tekrar bir atak şansı. Barış çaprazdan girdi içeri. Barış Alper Lis. Üzerine gitti ama Lis yine de çıkartıyor.
Vay arkadaş.
Hocam maçın yıldızı Lis yani.
Kesinlikle. 10 kurtarış olmuştur bence.
Olmuştur. Evet hocam, ne bekliyorlar? <laughs> Saleh ortaladı. Penaltı noktasına doğru karşılığı defans. Çerni uzaklaştırdı. Isola. Isola kontrada şansı Göztepe için. Ama boş alan bulamadılar. Ve topu kaptı Lemina kanatta. İçeri Yunus'a gönderdi. Yunus içeri gönderdi Osimhen'e. Osimhen attı.
Diye diye yedirttik hocam sonunda. <laughs> Hayırlı olsun.
Hocam ağzımızda baktı ıslanmıyor. Osimhen boşu buldu. Golünü attı Osimhen. Yunus'un burada pas verilmesi. Hocam cidden ya böyle pozisyonlar vardı aslında. İçeri gönderselerdi böyle boşta pozisyon bir dünya olacaktı ama hep kendileri vurmaya tercih ettiler. İlk tercihlerinde, doğru tercihlerinde de gol geldi zaten. Göztepe santrayı yapıyor.
Galatasaray'ın golü 45 numara Victor Osimhen.
Janderson'la Juan. Juan geri döndü. Heliton. Heliton topu kaptırdı. Yunus Akgün'den Osimhen'e. Osimhen topu sürüklüyor. Taha kaptı. Kaptırdı topu. Değişik şeyler oluyor hocam orada. Gabriel Sara. Barış. Gabriel Sara. Gene izin vermedi. Yunus Akgün dışarı geliyor. Torreira oyuna giriyor.
Ne kadar rezerveye atarsak atalım giriyorlar ya.
FIFA'nın buna şey çağrılması lazım FC'nin. Gabriel Sara. Taha araya girdi. Taç. Sara tacı kullanıyor. Torreira verdi Osimhen'e. Barış. Taha topu kaptı. Lis uzaklaştırdı. Sanchez kafayla indiriyor. Sané. Sané.
Leroy Sané harika gitti Leroy Sané. İçeri doldurdu. Bokele uzaklaştırdı. Deniz. Ahmet Yıldız kanattan yardırıyor. Deniz. Ahmet Yıldız. İtola, Janderson. Arda Okan. Lemina topu kaptı. Torreira. Verdi pasını Barış'a. Barış. Görüş Osimhen'i tehlike. Taha çok güzel araya girdi Taha.
Oo,
Müthiş bir şekilde girdi.
çok güzel girdi.
Sara çıkıyor. Kaan Ayhan giriyor. Galatasaray'da. Göztepe'de de Olaytan çıktı. Bekiroğlu oyuna girdi. Barış. Önünde boş bir koridor gördü. Barış ortaladı. Osimhen'e. Osimhen direkten döndü. Harika bir kafa vurdu.
İkinci direk.
Janderson. Bekiroğlu. Kaan Ayhan. Torreira. Galatasaray'ın ikinci direği oldu. Dediğim gibi hocam. Çok iyi basıyor Galatasaray şu an. Pozisyonları da buluyor ama fark bir skor çok düşük.
Aslan pas hatası geldi.
Sané. Sané kaleye vurdu. Helton'dan döndü.
Sane çok bencil oynuyor hocam.
Arda Okan. Deniz. Harika gördü orada. Bekiroğlu. Radney kaptırdı. Jakobs hemen döndü Barış'a. Barış sağ kanata bir boşluk var orada. Görür mü? Gördü. Leroy Sané. Leroy Sané harika sürdü topu. Sané. Attı Osimhen'e. Osimhen Eliton izin vermedi. Lemina. Lemina boşluk vurdu. Vurdu şutunu ama Lis harika çıkardı. Abdülkerim Bardakçı çıkıyor. Singh oyuna giriyor.
Hı,
Göztepe'de de değişiklikler var. Korner kullandı. Ceza sahası dışına top. Singo. Singo vurursa tehlike olabilir. Singo vurdu. Lis harika tuttu topu. Maçın yıldızı Lis hocam.
kesinlikle. Ya yenilseler bile bence maçın adamı o.
Kaybetseler de Lemina topu kaptı orada. Harika mücadele etti bugün Lemina. Bütün topları kaptı. Bokele geri döndü. Kaleci Lis. Şişirdi topu. Sanchez indirdi. Lemina. Torreira. Torreira. Harika sürdü topu Torreira. Torreira vurdu. Kaleci Lis. Aman Allah'ım.
Bu arada Torreira çok fazla güzel de şey yaptı. Önüne aldı topu. Orada şık bir hareketle. Ama Lis yine bildiğimiz gibi hocam.
Lis harikaydı bugün. Torreira ceza sahası dışında kanada sürmeyi tercih etti topu orada. Barış Alper. Barış Alper. Osimhen'e. Osimhen topu kaptırdı orada, Lis uzaklaştırdı. Evet. Hakem son düdüğünü çaldı. Galatasaray 1, Göztepe 0. Maçın sonucu. Maçın yıldızı Lis. Kaleci Göztepe'nin göz bebeği.
Çok fazla iyi bir performans gösterdi Lis. Arkadaşlar video izlediğiniz için teşekkür ederiz. Beğenip abone olup yorum atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın.